Merhaba arkadaşlar, yeniden beraberiz. beş soru beş cevap etkinliğiyle devam ediyoruz. Arkadaşlar bu son beş soru beş cevap etkinliği olacak. Çünkü satın alan arkadaşlarımıza haksızlık olmasını istiyorum. Siz de satın almak istiyorsanız videonun açıklama kısmından ulaşabilirsiniz. Aynı zamanda konu anlatım P D F'si de mevcut. Konu anlatım P D F'sinin normal benim videoların açıklama kısmında paylaşmış olduğum P D F'lerden bir farkı var mı? Çok az bir farkı var. Nedir o fark? Ufak tefek eklemeler var, iyileştirmeler var. Bir de bir bütün halinde istediğiniz zaman istediğiniz bilgiye rahat bir şekilde ulaşabiliyorsunuz diyerek ilk sorum ile başlıyorum arkadaşlar. Hangisi Allah hakkında yazılan türlerden biri değildir? Arkadaşlar ilahi Tanrı'yı öven şiirlerdir. Nefes Alevi Bektaşilerin söylediği ilahilerdir. Bunlar da ilahi. Münacat Allah'a yakarış. Tevhid Allah'ın birliğini anlatan şiirlere verilen isim. Naat de zaten açıklamamızda yapmışız biz. Naat ise peygamberler için yazılan türlerdendir demişiz. Şimdi arkadaşlar bir saniye ben şu şeyi bir kısayım. Bildirim yağmuru gelmesin. Kusura bakmayın. Allah'ın birliğini, peygamberin ahlakını konu edinen şiirlere biz arkadaşlar gevhername diyoruz. İlahiyi az önce açıkladık, nefesi de açıkladık, münacatı da açıkladık. Hilye nedir peki? Hilye de arkadaşlar peygamberin ve halifenin iç ve dış güzelliklerini anlatan şiirlere verilen isimdir. Diğer soruma geçiyorum. Uzunca bir soru arkadaşlar. Böyle uzun sorularda mutlaka böyle yapabileceğiniz bir eser verir, bir anahtar kelime verir Ö S Y M. Bundan yola çıkarak soruyu çok rahat bir şekilde çözersiniz. Ama biz yine de okuyalım bilgi edinmek açısından. Türk şiirine nefes adını veren şairin şiirleri okuyucuya birdenbire açılmayan cezbeyle söylenmiş şiirler olup gönüllere aniden parlayan bir ışık gibi aydınlatıp kaybolur. Risalet-i Nushiye adlı küçük bir öğüt kitabıyla dini tasavvufi edebiyatın önemli isimlerinden olan bu şair Yunus Emre'dir. Arkadaşlar açıklamamıza bakalım. Cevap A seçeneğidir. Yunus Emre, Türk edebiyatında hem Türkçe mesnevisi ve divanı olan ilk şair hem de Türk edebiyatında ilk Türkçe divan sahibi olan şairdir. Açıklamamız oldukça önemli arkadaşlar. Ekstradan yeni bir bilgi edinmiş olduk. Geçiyorum on üçüncü soruma <laughs> diyorum ya. on üçüncü sorum olur mu? Hangisi on üçüncü yüzyılda yaşamamıştır? Arkadaşlar şimdi şöyle bir yanılgı var. Yunus Emre Bazı kaynaklarda on dört olarak geçiyor. İnternette de on dört olarak geçiyor ama bunu özellikle belirtmek istiyorum. Yunus Emre on üçüncü yüzyılda yaşamıştır arkadaşlar. Mevlana da öyle, Ahmet Fakih de öyle, Hacı Bektaş Veli de öyle, Hacı Bayram Veli de zaten açıklamamızda belirtmişiz. on dördüncü yüzyılda yaşamış olan bir şairdir arkadaşlar. Devam edelim. Bu sorumuz nasıl bir soruymuş? Şöyle ayarlayalım, tamam. Asıl adı Gaybi'dir. on beşinci yüzyılda yaşamıştır. Hece ve aruzu kullanmış arkadaşlar. Asıl adı Gaybi'ymiş. Şimdi olabildiğince fazla burada bilgi var. Ama soru içinde de soru görüyorum. Şiirler söyleyen bu şair aşağıdaki eserlerden hangisini kaleme almıştır? Şimdi ben bunu bulacağım. Asıl adı Gaybi'dir. İşte on beşinci yüzyılda yaşamıştır. Bunu bulduktan sonra hangi eseri yazmadığını bulacağım. Soru içinde soru var. Şimdi bu şairimiz arkadaşlar Kaygusuz Abdal. Gülistan, Budalaname, Gevhername, Dilgüşa bunlar da Kaygusuz Abdal'a ait eserler arkadaşlar. Peki Nefaisül Mecalis kimin? Bu da arkadaşlar Aziz Mahmud Hüdayi'ye ait bir eserdir. Zaten açıklamamızda da belirtmişiz. Geçiyorum diğer soruma. Asıl adı İsmail'dir. on beşinci yüzyılda yaşamıştır. Kırk Armağan adlı didaktik bir eseri vardır. Burada dikkat edeceğiniz nokta Kırk Armağan adlı eser arkadaşlar. Bu sanatçımız arkadaşlar Kemali Ümmi'dir. Açıklamamıza baktığımız zaman türbesinin Niğde'nin Yenice Mahallesi'nde olduğunu görüyoruz. Aruz vezni ile gazel, kaside, mesnevi gibi klasik nazım şekilleri ve tasavvufi şiirlerde söylemiş arkadaşlar bu şairimiz. Yine bir şairimizi tanıtıyor arkadaşlar. Asıl adı Mehmet'tir. on dokuzuncu yüzyılda yaşamıştır. Taşlama türünde söylediği şiirleriyle tanınmış arkadaşlar. Bir de Yaş Destanı varmış. Şimdi Yaş Destanı'nı ilk defa duyuyor olabilirsiniz. Yaş Destanı önemli. Taşlama türünde söylediği şiirler önemli bir de. Cevabımız arkadaşlar B şıkkı Seyrani. Burada arkadaşlar Seyrani ile ilgili şunu söyleyebiliriz. Seyrani aslında dini tasavvufi eserler de kaleme almıştır. Dini birazcık içinde yaşamayı seven bir şair Seyrani. Bu yüzden Seyrani çok fazla dini şiirleriyle öne çıkmamış ama dini şiirlerde yazmış arkadaşlar. Devam edelim.
Mağfiretname en önemli eseridir. Mevla görelim neyler neylerse güzel eyler dizeleriyle bilinen halk ozanı Erzurumlu İbrahim Hakkı'dır. Erzurumlu İbrahim Hakkı ile ilgili Mevla görelim neyler neylerse güzel eyler dizesini bilmeniz yeterli arkadaşlar. Burada Aşık Ömer'i zaten biliyorsunuz. Şairnamesi var. Seyrani'den az önce bahsettik. Karacaoğlan güzellemeleriyle bilinir. Karacaoğlan hece ölçüsüyle şiirler yazmıştır. Yunus Emre'den de az önce bahsettik arkadaşlar. O yüzden çok fazla açıklama yapmamışız bu sorumuzda. Cevabını verip geçmişiz. Devam edelim bakalım. Şimdi Celvetiye tarikatını gördük. Burada anahtar kelimemiz Celvetiye tarikatı arkadaşlar. Cevabımız da Aziz Mahmud Hüdayi olacak. Sade ve Hikemi Mehiyet de şiirler yazmış. Şiirlerinde bazen hece bazen aruzu kullanmıştır demişiz Aziz Mahmud Hüdayi'den için. Arkadaşlar son sorumuz olsun bu. Bu sorumuz arkadaşlar son sorumuz oluyor. on beşinci yüzyılda yaşamıştır İznik. Arkadaşlar anahtar kelimemiz bu sefer Eşrefiye tarikatı. Bir de müzekkin nüfus arkadaşlar bakın. Bunları vermezse Eşrefiye tarikatını vermedi, İznik'i vermedi. O zaman kesin müzekkin nüfusu verir. Bunu vermezse Eşrefiye tarikatını verir. Cevabımız arkadaşlar Eşrefoğlu Rumi olacak. Bu şairimiz de on beşinci yüzyılda yaşamış önemli bir şairdir. Arkadaşlar bugünkü beş soru beş cevap etkinliğimiz bu kadardı ve bu son beş soru beş cevap etkinliğiydi. Bundan sonra ne gelir? Bundan sonra arkadaşlar soru bankası tarzında animasyonlar gelir. Denemeler birazcık daha sıklaşır. Genel tekrar videoları belki gelebilir ama benim çok tarzım değil o tarz videolar. Çünkü genel tekrarı ben niye yapayım? Zaten oynatma listesini baştan sona izlediğiniz zaman genel tekrar yapmış oluyorsunuz. Sırf yeni video üretmek için de video çekmek istemiyorum. Size elimden geldiği kadarıyla fazla ve daha değişik, daha farklı şeyler sunmak istiyorum arkadaşlar. Öncelikli hedefim benim sizin sınavınızın iyi geçmesi. Yoksa bu P D F'yi satayım, para kazanayım, öyle bir amacım yok arkadaşlar. Zaten bu P D F kırk yedi lira, yüzde otuzu Google'un, yüzde on beşi devletin, banka komisyonu, cart curt derken öyle çok komik bir para kalıyor size. Haliyle amacımız para değil. Bundan kesinlikle emin olabilirsiniz arkadaşlar. Sadece destek amaçlı siz de hem faydalanmış olursunuz diye yaptım ben. Neyse arkadaşlar, bugünkü dersimiz bu kadardı. İzlediğiniz için teşekkür ediyorum arkadaşlar. Hepinize iyi çalışmalar diliyorum. Hoşça kalın.